Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yani İstanbul Habibler'den gerçekleştiriyoruz. Yanımızda bir hemşerimiz var. Bir hoş geldin diyelim. Hoş geldin.
Hoş bulduk Miraç abi.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
İzliyorum abi, takip ediyorum.
Eyvallah. İsim soy isim?
Hüseyin Aksu.
Hüseyin Aksu nereli?
Kömürcüler Köyü Soğuksu Mahallesi'nde.
Kömürcülere, soğuk suya burada selamlar gönderiyoruz. Hüseyin Aksu yaş kaç oldu?
Teşekkür ederim abi. Yaş elli dört abi.
elli dört. Kimin oğlu Hüseyin Aksu?
İsmet Aksu'nun oğlu.
Anne babası mı?
Yok, rahmetli.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
Amin. Dört erkek kardeş, üç kız kardeş.
Üç kardeş. Sen kaç numara?
Ben ikizler vardı. İkizlerden birinciyim.
İkizler. Oo, evet. Evlisin.
Evliyim.
Kaç çocuk var?
Altı çocuk.
Maşallah sen eski usul devam.
Ya.
Yani tamam bitti mi diyorsun?
Bu kadar.
Bu kadar.
Nasip.
<laughs> Allah batlarını açık etsin.
Amin.
Ama vallahi tebrik ediyorum ha.
Allah razı olsun.
Yani gençler fazla çocuk yapmıyor. Normal insanlar böyle.
Aynen.
Ama sen altı tane. Kaç?
Çocuklarımı hepsini de yerleştirmişim. Hepsi de evli.
Maşallah. Yaş, yaş kaç dedin?
elli dört.
elli dört. Sen kaç yaşında evlendin?
Ya askerden geldim, yirmi bir yaşında evlendim işte.
Evlendin. Hanım da soğuk sudan mı?
Yok, o Karayemiş'ten.
Karayemiş'ten. Kimin damadısı?
Şaban Filin.
Oo, nasıl tanıştın oraya? Oraya sevdalığa mı gittin? Ne oldu?
Aynen aynen. <laughs>
Vallahi helal olsun. <laughs> Allah mutluluk daim etsin.
Abi utanıyorum.
Yayınları beğeniyor musun yayınları?
Çok beğeniyorum.
Daha, daha önce yayınlara katıldın mı?
Yok, hiç katılmadım.
Katılmadım. Bugün sürpriz oldu.
İlk oluyor.
Şimdi burada e, yayınlar konusunda ne söylemek istersin?
Aynen ilk oluyor. Abi yayınların devamını diliyorum abi inşallah.
Çayını da yudumla. Çayını, çayını soğutma.
Böyle böyle yani her yerde görüyoruz. Rize'yi her yerde tanıtıyorsun, insanları tanıtıyorsun. Çok memnun oluyoruz abi ya.
Eyvallah. Ölenler oluyor. Allah onlara da rahmet diliyoruz.
Allah rahmet etsin.
Bunları şimdi arşivde koyuyoruz. Ölümlü dünya biliyorsun. Değil mi? Ölüm, ölümlü dünya.
Aynen abi.
Ne işle uğraştın?
Ben Çaykur'da çalışıyorum. Mevsim, mevsimlik olarak.
Devam mı? Ben şimdi emekli olmadım.
Mevsim. Yok.
Devam.
Dört sene daha bir şey.
İyi, güzel. Başka ne var? Çay marketi.
Çay topluyoruz, bahçemiz var işte.
Evet. Köy, memlekette keyfim yerinde diyorsun.
Uğraşıyoruz. Aynen abi. Çok şükür Rabbime yani.
Öyle değil mi abi?
Aynen.
Burada ne söylemek ister seni izleyenlere, tanıdık eş dostlar, sevdiklerine?
Sevdiklerime yani gelsinler Miraç abi görsünler, ziyaret etsinler. Bizim yani Rize'mizi çok iyi ilerlerde tanıtan bir kişi olarak ben gurur duyuyorum. Yani izlesinler yani.
Evet.
Miraç T V izlesinler yani.
Evet, uzakta, Avrupa'da her yerde tanıdık eş dost var.
Her yerde, her yerde, evet.
Ee, onlara da buradan selamlar senin adına gönderelim.
Allah razı olsun.
Ee, onlar da yıllardan beri seni görmediğin akraba eş dostlar da görünce seni hatırlamış olacaklar değil mi?
Memnun olurum. Olurlar abi. <laughs>
Hatırlamış olacaklar. Çocuklar da pekala evli var mı?
Hepsi evli.
Ha, hepsi evli.
Çocukların hepsi evli.
Kız mıydılar?
Dört kız var, iki oğlan var.
Aa, o güzel. Sen cennet kapısını açmışsın ya.
Eh, <laughs> nasip.
Kız, kızı olan, hele üç kızdan sonra tamam.
Yani.
Allah batlarını. Yani damatlar nereli peki?
Damatlar da Rizeli.
Hep Riz, Rizeli.
Yani komşu.
İyi, güzel. Saçlarda da beyaz yok maşallah. Değil mi?
Rabbime hamdolsun. <laughs>
Bu <laughs> var mı şairlik var mı sende? Kekil yalan.
Yok abim, benim öyle bir şeyim yok.
Aksulardan vardı.
Vallahi billahi.
Var.
Yok abim, ben de öyle yok.
Ha.
Yok, bizim amcaoğulları kemenceci, türkücü ama ben de öyle yok.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Selamlar, sevgiler. Kameraya bir yakışıklı salla.
Sağ ol abi.
Çok yakışıklı olsun. Teşekkürler.